Bu makale Lokma Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Şahap Kavcıoğlu. Amerika Birleşik Devletleri seçimleri ve Türkiye'ye etkisi. 3 Kasım 2020 tarihinde yapılacak seçim, Amerika'da belki de son yıllarda yapılan en karmaşık, en heyecansız, en silik ve en yaşlı liderlerin yarıştığı bir seçim olacak. Sadece 20. yüzyılın son başkanı olan Demokratların adayı Bill Clinton'dan sonra seçilen başkanlara bakacak olursak, Cumhuriyetçilerin adayı olan George W. Bush ve daha sonra seçilen belki de yüzyılın en ümit vadeden, en karizmatik ve siyahi olması nedeniyle de seçilmesi bir devrim niteliğinde olan Barack Obama'dan sonra Amerika istediği bir adayı ne demokratlarda ne de cumhuriyetçilerde bulamamıştır. 2016 yılındaki seçimlerde Trump, Hillary Clinton'dan daha az oy almasına rağmen Amerika'nın seçiciler heyeti metoduna göre Amerika'nın en yaşlı başkanı olarak seçilmiştir. Bu seçimden sonra büyük hayal kırıklığı yaşayan Amerika halkı ne yazık ki yeni dönemde istedikleri gibi adaylar bulamayınca bu dönemde de Trump'a mecbur kalacak gibi görünüyor. 3 Kasım'daki seçimler koronavirüs salgınının gölgesinde yapılıyor. Dünyada en fazla vaka ve ölümün görüldüğü ülke olan Amerika'da 9 milyona yakın kişide COVID-19 tespit edildi. Salgın nedeniyle de neredeyse 230 bin kişi hayatını kaybetti. Pandemi sürecinde Amerika'da 12 milyon kişinin işini kaybettiği ve 8 milyon kişinin ise yoksulluk sınırında yaşadığı belirtiliyor. Özellikle kadınlar ve beyaz olmayanların çoğunlukta olduğu milyonlarca kişi açlık çekiyor. Yine bu süreçte Amerika'da 6 işletmeden birinin kapandığı belirtiliyor. Amerika'da koronavirüs salgınının ekonomi üzerindeki etkilerini hafifletmek için yürürlüğe sokulması beklenen mali teşvik paketinin seçimden önce yürürlüğe girmesi de iyice zorlaştı. Artık her kesimin dikkatinin seçimlere odaklandığını söyleyebiliriz. Türkiye ile ilişkilere gelince, en son Biden'ın Cumhurbaşkanımızla ilgili söylediklerinden hareketle sanki Trump'ın kazanmasının bizim için daha iyi olacağı düşünülüyor. Ancak Biden yaptığı açıklamalarda Trump döneminde bozulan müttefik ve uluslararası örgütlerle ilişkileri yeniden düzeltmek istediğini belirtiyor. Dolayısıyla şu an bölgede önemli bir güç, aynı zamanda önemli bir NATO müttefiki olan Türkiye ile ilişkilerini de bu kapsamda düşünmeliyiz. Ayrıca iki ülkenin ticaret ve iş ilişkilerinin son yıllarda önemli oranda arttığını görüyoruz. 2002 yılında 6,4 milyar dolar olan ikili ticaret hacmi 2019'da 21,1 milyar dolara yükseldi. Ayrıca 2020'nin ilk 8 ayında ticaret hacmimiz pandemiye rağmen yıllık bazda yaklaşık %3,5 artarak 13,96 milyar dolara ulaştı. Bugün Türkiye'de toplam 12,8 milyar dolarlık yatırımla 2000'e yakın Amerikan şirketi faaliyet gösteriyor. Türkiye'nin Amerika'daki doğrudan yabancı yatırımı yaklaşık 6,8 milyar dolar seviyesinde bulunuyor ve bu her geçen gün artıyor.
Geçtiğimiz yıl Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, ticaret başta olmak üzere her alanda daha güçlü işbirliğine ihtiyaç olduğu konusunda anlaştılar. Bu bağlamda da ikili ticari ilişkiler için 100 milyar dolarlık ticaret hacmi hedefi belirlendi. Siyasi olaraksa sıkıntılar ticari ilişkilere göre daha fazla. Özellikle Obama döneminde yaşanan 15 Temmuz hain kalkışmasının Amerika kaynaklı olduğu çok net ve bu ayaklanmanın elebaşı olan FETÖ liderinin hala bu ülkede olması ve iade edilmemesi, yine Suriye'de YPG-PYD terör örgütüne verilen destek iki ülke arasındaki sorunların başında geliyor. Ayrıca S-400'lerin alınması ve testlerinin yapılması meselesi ve Türkiye'nin Doğu Akdeniz ve Kafkasya'daki tutumu Amerika'yı rahatsız eden diğer önemli sorunlar olarak karşımıza çıkıyor. Ancak Türkiye'nin NATO'da güçlü ve etkin bir müttefik olması, Suriye ve Libya'da Rusya'ya karşı cepheleri desteklemesi, Amerika'nın bu bölgede Türkiye ile birlikte hareket etmesini mecbur kılacaktır. Bu konuları toplu olarak değerlendirdiğimizde Amerika seçimlerini kim kazanırsa kazansın bu sorunlar masada ve her iki tarafta kendi ülke çıkarları için biraz da birbirine mecbur. Dolayısıyla her iki tarafta kendi taleplerinde ısrarcı olmaya devam edecek. Ama bu durum hiçbir şekilde bir Amerika yaptırımıyla sonuçlanmayacaktır. Bu makale Lokma Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.